Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugün küçük bir e, selfie çubuğumuz var. Daha önceden almıştım, öyle duruyordu. Bir iki kere kullandım. Baktım kanalda da hiç e, özçekim selfie çubuğu tanıtımı koymamışız. E, bunu koyalım dedim. Başka e, denk gelirse yine alıp onların da karşılaştırmasını da hatta yapabiliriz. Bunu yanlış hatırlamıyorsam ben e, A yüz bir'den almıştım. E, yine başka e, yerlerde görürsem, denk gelirse e, alıp karşılaştırmasını yapabiliriz. Zaten çoğunuz e, kullanımını e, biliyordur ama yine de e, bu markayı e, merak edenler, e, iyi olup olmadığını işte, e, almadan önce görmek isteyenler için kısaca ve hemen e, gösterip videoyu bitireceğim. E, zaten üzerinde şöyle göstereyim. Kablolu selfie çekim çubuğu diye yazıyor. E, burada marka modeli zaten görüyorsunuz. Onun haricinde burada şöyle göstereyim. Kullanım detaylarından bahsetmiş. Burada başka e, iki yüz yetmiş derecelik dönüş açısından bahsetmiş. E, Hemen şöylece aynı zamanda iOS ve Android uyumlu demiş. E, diyeceksiniz ki selfie çubuğunun iOS ve Android ile ne alakası var? E, burada küçük bir e, jack girişi mevcut. O da sizin e, telefona dokunmadan fotoğraf çekmenizi sağlıyor. O mevzu oradan geliyor. Şöyle kutusunu kenara alıyorum. Şu şekilde gayet güzel görünümlü bir e, selfie çubuğumuz var. Bunu yanlış hatırlamıyorsam ben e, bayağı bir oldu alalı ama on iki on beş falan civarını aldım galiba. Yanlış hatırlamıyorsam şu an hala A yüz bir'de satışı var mı bilmiyorum. E, eğer gelirse A yüz bir'e e, almayı düşünürseniz videoyu izleyip ona göre karar verebilirsiniz. Bu şekilde kıvrılıp açılabiliyor. Asıl mevzu burada. Bu e, üç buçuk milimetrelik e, jack'ı telefonunuza takıyorsunuz. Daha sonra buradaki gördüğünüz gibi e, bu düğmemiz belki videoya gelmiyordur. E, zaten ses çıkarıyor bastığınız anda. Buradaki düğmenin butonun olduğunu hissediyorsunuz. Yine markayı buraya basmışlar. Böyle yumuşak bir e, sünger yapısı var.
Burasından e, ayar yapıyorsunuz, gevşetip ayarlayabiliyorsunuz. Buranın hareket kabiliyetini kısıtlayabiliyorsunuz. Mesela telefon çok ağırdır. E, öne arkaya doğru hareket ediyordur. Buradan sıkılayıp gevşetebilirsiniz. E, burada bir e, lastik bölümü bulunuyor. Demir kısım telefonunuza da zarar vermesin diye lastik yapılmış. Burası da yine e, yumuşak bir plastikle desteklenmiş. Onun haricinde şöyle bölüm bölüm açılabiliyor zaten. Şöyle tamamı videoya sığıyor galiba. Şu şekilde. Gerçi şurası da açılıyormuş. Burası açılınca sığmaz. Galiba şöyle. Yine sığıyor videomuza, tam anlamıyla sığıyor kadrajımıza. Ee, bence gayet yeterli. Daha fazla açılıyor mu diye bakıyorum. Bence gayet yeterli. Çünkü ben birkaç kere kullandım deneme amaçlı. İşte metali nasıl, sıkıntı yaratıyor mu, telefonu tartabiliyor mu? Asıl buradaki kısım önemli. Şöyle kısaltayım kadraja sığması açısından. Buradaki kısım telefonu tartabiliyor mu, işte sağa sola hareket ediyor mu falan gibisinden. Bence gayet işimizi görüyor. E, bu fiyata alınabilir. Şu an fiyatı değişmiş midir, kaç olmuştur tam bilmiyorum. E, ben aldığımda e, yanlış hatırlamıyorsam eğer e, on beş veya on iki civarı bir şeydi. on iki falan olabilir. Şu şekilde hemen bir adet buradan bir telefon takıp denemek istiyorum. Şu şekilde bu kısmı şöyle bunu oturtursunuz. Daha sonra burayı, burası zaten yaylı. Şu şekilde buranın içerisinde yay mevcut. Çektiğiniz anda bu bayağı bir geliyor. Telefonunuzun sığmama ihtimali çok düşük. Buranın böyle tablet gibi kalın bir şey denemeniz lazım ki sığmasın. Şu şekilde zaten telefonunuzun alt kısmında bulunan jack girişine buraya taktığınız anda şu şekilde zaten taktığınız anda e, ekranı geliyor. Taktığını, e, takıldığını anlıyorsunuz. Şunu şöyle arkaya alıyorum. Bu şekilde kamerası zaten e, hiçbir şekilde engel olmuyor kameranıza. Şu şekilde ayarladığınızda hareket de etmiyor. Hiçbir şekilde sıkıntı yaratmıyor. Burasından zaten söylediğim gibi gevşetip e, tekrar sıkılayabiliyorsunuz. Buraya bastığınız anda e, kamera açıkken ön veya arka kamera fark etmez. E, iki şekilde de çekebiliyor. Yani illaki e, özçekim selfie çubuğu diye sadece ön kamerayı kullanmanıza gerek yok. Arka kameraya geçirdiğinizde tuşa bastığınız anda e, arka kameranızı da kullanıma direkt açmış oluyorsunuz. Şu şekilde telefonumu çıkardım. Şöyle arkasını falan da detaylı göstereyim. Zaten çok fazla aşırı anlatılacak bir şey yok. Asıl olay burada. Buradan e, bu kablomuz butona gidiyor. Buton vasıtasıyla e, uzaktan telefona dokunmadan selfie çubuğumuzda e, fotoğraf çekebiliyoruz. Bence gayet pratik. Böyle sadece selfie'ye değil de e, bir yerde e, yürürken, e, doğa videosu falan çekerken veya arabada olabilir. Tabii ki şoför değilseniz o anda. E, yolu falan da çekebilirsiniz. Bu şekilde dik tutabilirsiniz. Kamerası zaten arkaya bakıyor. E, biraz kendinizi çekersiniz. Biraz işte e, yolu çekersiniz. Vlog tarzında bir şeyler çekerken de kullanabilirsiniz. İlla uzatmanıza gerek yok. Bu şekilde kısayken de gayet e, kullanışlı bir alet. E, bu kadardı. E, bir selfie çubuğu tanıtımımız oldu bugün. E, başka yine buna benzer e, bulursam alıp karşılaştırmasını yaparım. E, bugünlük bu kadardı. E, videomuzu beğendiyseniz ve bize destek olmak isterseniz beğenip abone olursanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda yine görüşmek üzere. İyi günler.